Ben Gökhan İpis kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kadro yorumlama serimizle, serisiyle beraberiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben bu aslında canlı yayında yapmayı düşünüyordum ve epeydir benden istemiştiniz. Birkaç tane kadro var, kadrosunu yorumlayacağım. Ee, onun dışında da arkadaşlar arada e, Omlet R S'de yayın yapmaya çalıştım ama pek de başarılı olduğunu söylenemez. İnternet kalitesinden ötürü hemen burada gelen isteklerle beraber arkadaşlar kullanıcı bilgilerine girip bana istek atmış olduğunuz beş bin üzeri kadroları genelde atın dedim ama maalesef ki çok güçlü kadrolar da yok. Mesela Harvard Rick bin dört yüzlük bir kadroya gelmişse seni değerlendirmem mümkün değil kardeşim. Aynı zamanda burada dört bin dört yüz kırk ikiler var. Bunlar da çok da mümkün değil. Benim yorumlayacağım kadroların çok çok daha yüksek overall'larda olması lazım. Yavuzcan da aynı şekilde. Arada çok güzel kadrolar yorumlayacağız. İlla ki bu da bizim e, eski kral dedi. Ahmet Mirza seni de yorumlamayacağım çünkü dört bin yedi yüz takım gücü gerçekten çok çok kötü. dört bin dokuz yüz üzeri olan tüm kadroları yorumlayacağız. Eski kralla başlıyoruz. Ee, arkadaşlar video içerisinde Konami I D'mi bırakacağım. Lütfen e, dikkatle bir şekilde izleyin ve sizler de Konami I D'mi öğrenerek bana beş bin üzeri kadrolarınızı atma şansını elde edin ve biz de YouTube'da bunları yayınlayalım. üç tane yüzgen oyuncusu, oyuncusu var. Forvet'te ve defans kısmında ise doksan altı sağ bek ve stoper olarak mecbur oynatıyor Koulibaly'yi. Stoper Koulibaly mi oradaki ya? Çok çıkaramadım ama Flamengo'nun bir oyuncusu da olabilir. Ee, yani e, şurada sıkıntı olarak gördüğüm aslında sıkıntı yok. Kadro çok güzel. Daha fazla yükseltilebilecek ne var diye düşünüyorum ama belki dost pozisyondaki Vieira yerine başka birileri gelebilir veya doksan yedilik oyuncular gelirse çok çok daha memnun etmiş olur bizi derken Sedigar Elizade, Elizade beş bin ellilik takım gücüyle karşımıza çıktı. Gerçekten muazzam bir kadroyla çıktı. Yüzgen Dosta, Beckham yüzgen stoper, Van Dijk doksan yedi Hollanda kartını çıkartmış. Van Dijk'ın yüzgen, pardon Devray. E, Devray dedim. Abi çocuğun ismini unuttum. Şaka gibi. Delete, Delete, Delete. Abi şaka gibi. Gerçekten yani şu an e, canlı yayın azizliğine uğradım diyebilirim. Yüzgen Ronaldo'su var, yüzgen Messi'si var. dört beş tane yüzgen oyuncusu var ve bu da kendisine beş bin ellilik takım gücü yaratmış. Muhtemelen e, yedekleri de çok çok iyi olduğu için beş bin elliye kadar kavuşmuş. Sediyer umarım takımının gücünü veriyorsundur ama beş binden daha güçlü var. beş bin altmış altı doksan dokuz S F Agüero doksan dokuz sağ S G A pozisyondaki oyuncu çıkaramadım. yüz bir Ronaldo, yüz Messi, doksan sekiz o göbek oyuncusunu da söylerse çok güzel olur. Camavinga diye bir hatırlıyorum. Evet, Camavinga olması lazım. doksan sekiz O S'de Eriksen var. Çok güzel kadrosu var. Güle güle kullan diyorum. Umarım bu kadronun hakkını sen de veriyorsundur. Neymar o Neymar.
Pesersin seni yorumlamayacağım. İsmail sen de dört bin dokuz yüz on altı iysen seni de yorumlamayacağım. dört bin sekiz yüz seksen altısın. Üzgünüm İsmail. dört bin dokuz yüz üzeri kadroları yorumlayacağız bugün. Muhammed senle başladığımız zaman Maga United. Evet, oyunun farklı sürümü yani güncellemen şart Mehmet. Sen çok fazla istek attın zaten. Malik'e başlayacağız. beş bin yetmiş. Malik F C'nin kadrosuna baktığımız zaman yüzlük üç tane oyuncu. Gene forvet dizmiş Ronaldo, Mbappe, Messi, bu klasik üçlü zaten. Stoper'de yüzlük bir oyuncusu daha var. E, De Ligt ve doksan sekizlik Van Dijk var. Dost pozisyonda Beckham Manchester United şeyini seçerek onu yüzgen yapabilirsin. Manchester United e, logosunu seçerek. Bence güzel kadro, göbeğe ihtiyacın tabii ki de var. E, De Bruyne yerine daha farklı bir oyuncu alabilirsin ama bence beş bin yetmişte oyunun en kıymetli kadrolarından bir tanesi. Hemen hızlı bir şekilde Malik F C'de geçtikten sonra beş beş bitirelim mi gidelim. beş bin on dörtlük kadro değeri var. E, S L A pozisyonunda yüzlük Messi, Ronaldo ve doksan dokuz Lewandowski, ne kadar şanslı G F'de ise Neymar oynatıyor. E, bence O S oynatıp Messi oraya alman daha mantıklı. doksan sekizlik dostu çıkaramadım arkadaşlar. doksan sekizlik, e, doksan dokuz ve doksan yedilik stoper tandemine doksan yedilik Dumfries olması lazım. Ve doksan beşlik stoper koymuş, sol bek koymuş, çok özür dilerim. beş bin on dörtlük takım gücü çok güzel bir takım olduğunu ifade etmek isterim. Ayberk Gürsoy'a geldik. O da beş bin altmış ikilerde dolaşan bir kardeşimiz, abimiz. Yüzlük Ronaldo, yüzlük Mbappe, yüzlük Messi, klasik üçlü demiştim bunlara zaten. Ve O S'deki iki oyuncu da çok çok iyi. Bernardo Silva ve Ronaldinho görüyorum. Göbekteki de Phil Foden. Sol bek, yani daha iyi bir sol bek var mı oyunda bilmiyorum ama bir sol bek daha olsa sanki bu iş daha farklı yerlere gidecek. Bu arada oradaki stoperi bana söylerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir türlü çıkaramadım Koulibaly diyeceğim çünkü Koulibaly değil ama arkadaşlar. Koulibaly'nin böyle olması mümkün değil. Oyunun en güçlülerinden bir tanesi daha beş bin doksan sekiz Serhat Efe'nin kadrosu. yüz iki Ronaldo. doksan dokuzdaki oyuncu niye çıkaramıyor? Fekir falan diyeceğim de bilemedim. doksan dokuzluk Sterling, doksan sekizlik Camavinga, doksan sekizlik yine burada Mason Mount, yüzlük Messi, doksan sekiz Pavard, De Ligt, doksan dokuz stoper ve gene doksan sekiz stoper ve kaleci de Neuer beş bin doksan sekiz. Maşallah diyorum, başka da bir şey demiyorum. Arif'e geldik. beş bin elli sekiz Arif. Arif sana baktığımız zaman ise yüz birlik Ronaldo, yüzlük Sterling ve doksan dokuzluk Joao Felix'in arkasına O S'de doksan, yüzlük Messi koymuşsun. Dost çok iyi. Kimi? Gene burada çok iyi işler var. E, kalede doksan altılık e, Neuer olsaydı daha iyi olabilirdi. Umarım yedeklerinde iyidir ve oyunun hakkını veriyorsundur. Bu yorumladığım kadronun hepsi on üzerinden on ve şu ana kadar gördüğüm en güçlü kadro İdris'in kadrosu. İdris'in de güncelleme yapmadığı için muhtemelen en son ne zaman girmiş? sekizinci ayın dördünde bayağıdır girmiyor İdris. Çok üzüldüm gerçekten. Çok çok üzüldüm. Şu kadroyu göremediğimiz için inanılmaz üzüldüm.
Bebeto'lara girelim. Bebeto'lara baktığımız zaman doksan dokuzluk Totti'si var. doksan dokuzluk David Beckham var. Ee, yüz ikilik Ronaldo, doksan sekizlik Salah, yüzlük Messi, Neymar. Kim ararsan o var. Çok güzel bir kadro. Tam beş bin takım gücünde Donnarumma'sı da var. Kendisini kutluyorum Bebeto'lar. Çok güzel bir kadro. Umarım hakkını veriyorsundur. İsmine bakar mısın? Cenabettin. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman yüz birlik Joao Felix, doksan sekizlik orada Pavel Nedved, doksan sekizlik O S'de gene bir oyuncu var. Bak gene çıkaramadım. yüzlük Ronaldo ve yüz iki, yüz ikilik Ronaldo ve yüzlük Messi var. doksan sekizde Paul Pogba var. Kadrosu çok çok iyi. Wan-Bissaka değişebilirse bu kadronun daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bero'ya bakalım, dört bin dokuz yüz kırk altı diğer kadroya göre biraz daha düşük bir kadro. Fakat o da oyunu farklı sürümünde kullandığı için maalesef ki göremiyoruz. Ronaldo C R yedi, umarım sana bakabiliriz. Evet, Ronaldo C R yediye baktığımız zaman beş bin on sekiz yüz tandeminde gene yüz ikilik Ronaldo ile Messi'yi koymuş oraya, yüzlük Messi'yi. Göbek doksan yedi full. E, stoperler çok iyi. doksan yedinin altında yok. Kalede iyi bir oyuncu olursa bence bunun e, bundan iyisi olmaz. Kale iyi bir oyuncu şart. doksan sekizi kazartı da unutmadım değil. beş bin sekiz The God. yüz Adriano, yüz Messi, yüz Ronaldo, doksan sekiz e, Ronaldinho müthiş. Gerçekten müthiş. doksan dokuzluk e, iki tane stoper. doksan yedilik stoper olarak Van Dijk kullanıyor sol bek yerine stoper mevkinde ki daha fazla güç versin. Sağ bek çok iyi. Kale çok iyi. Çok iyi yani. on üzerinden on bu kadrolar. beş bin yüz otuz Hanif inşallah güncelleme yapmışsındır ki. Helal olsun diyorum. Yüzlük Ronaldo, yüzlük Messi, doksan dokuz Felix, doksan sekiz Pogba, yüz, yüz doksan dokuz Koulibaly değilmiş bak oradaki stoper. Onu bir türlü çıkaramamıştım zaten. Çok güzel bir kadro. Muhtemelen yedekleri de çok güçlü olduğu için şu beş bin yüz otuzluk takımı görme şansını elde ediyoruz. Muazzam bir kadro. Hanifi'de de on üzerinden on demekten başka şansımız yok. Deniz onların kadrosu çok düşük ve son olarak İbrahim Yılmaz'a gelelim. Umarım İbrahim güncelleme yapmışsındır. İbrahim'e baktığımız zaman De Ligt var. Mbappe'si, Ronaldo'su, Messi'si, Bernardo Silva'sından Sterling'ine kadar muazzam bir kadro. Gerçekten beş bin ellilik çok ender bulunan kadrolardan bir tanesi. Arkadaşlar beş bin üzeri kadrolar çok çok iyi. Ee, sizler de bu tarz takımlarınızı bana yollayarak e, yorumlatabilirsiniz. Tabii fikirlerimi önemsiyorsunuz arkadaşlar. Burada kimseyi zorlama gibi düşüncemiz yok. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın diyecektim. Emre Sarı bize kadrosunu göndermiş. Bize de Emre'nin kadrosunu yorumlama kaldı. yüz birlik Mbappe, yüzlük Ronaldo, yüzlük Messi'si var. Göbekte e, bak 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 göbekteki N'Golo Kante. Arkadaşlar bugün bir oyuncu unutma hafızamda bir sıkıntı var ya gerçekten. Stoperler de çok iyi. Sol bekte eğer iyi bir doksan sekizlik stoperin varsa sol bekte değiştirebilir. Bunu daha da yükseltebilirsin. Arkadaşlar beş bin yüz on sekiz şu ana kadar gördüğüm en kıymetli kadrolardan bir tanesi. Emre Sarı, senin de emeğine sağlık diliyorum. beş bin yüz on dörtten fazlasını yorumladım mı? beş bin yüz kırk iki var Fenerbahçeli kadro. Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.